otuz dört pus yirmi dört point dalgıç kumaş dediğimiz dalgıç ve airspace kumaşı yapan açıken makinamız. Tamamen değişmiş bir mekik sistemiyle dalgıç kumaş için özel üretilmiş bir makina.
Makinemiz otuz yirmi sekiz, dört çelik, İnterlok, seksen dört sistem. Q X M olarak makinemizden memnunuz. Makinemiz üretim makinesi. Tuşesi olsun, verimli olsun, gayet memnunuz.
Spesiyel kumaşları çok rahatlıkla yapabilen, hız ve performans açısından çok güzel bir makina. Şu an yetmişe otuz altı İnterlok çalışıyor. otuz altı on yedi interrip makinamız. Her tür kaşkorse, ribana, selanik türü kumaşları rahatlıkla yapabileceğiniz dört yollu interrip makinamız. Full likralı ve çift beslemeli seçenekleriyle makinamız kalite standartları ölçüsünde yapılmış ve her tür spesiyel kumaşları da yapabiliriz bunda. Babam Tekstil olarak Q X M üç iplik makinalarıyla siz müşterilerimize sunmaktayız. otuz iki pus yirmi fayın olarak likralı ve likrasız seçenekleriyle sizlere hizmet vermekteyiz. Günlük üretim kapasitesi dört yüz elli beş yüz kilo civarındadır. Çok kolay bir ayarı var bu makinenin. Fazla uğraştırmaz. Basit ayarlarla ustanızı da yormaz ve üretim performansı çok iyidir.